Herkese merhaba sevgili ve değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem karelerle yeniden sizlerleyim. Güzeller güzeli Özge Gürel ve yakışıklı mı yakışıklı Serkan Çayoğlu'dan birbirinden güzel kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel e, oldukça başarılı oyuncular. E, her ikisi de oynadığı bütün dizilerde ve sinemalarda başarılı oyunculuklarıyla herkesi kendilerine hayran bırakıyorlar. Biz de bu muhteşem çiftimizin hayranları için birbirinden güzel kareleri bir araya getirip e, sunmakta devam ediyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.